İşletme Yüksek Lisans Programı'nın amacı sürekli gelişen ve değişen piyasa şartlarına uygun kendini yenilemeyi bilen, girişimci, dinamik ve analitik düşünce becerisine sahip bireyler yetiştirmektir. Hem profesyonel yönetici olarak kariyerini desteklemek isteyen uygulayıcıları hem de akademik çalışmalara ve araştırmalara odaklanmak isteyen öğrencileri kabul etmektedir. İşletme Yüksek Lisans Programı, rekabetçi uluslararası iş dünyasının ihtiyaçları doğrultusunda öğrencilere pazarlama, finans, insan kaynakları, girişimcilik ve muhasebe gibi alanlarda güncel yönetim yaklaşımı konularında hem teorik hem de güncel vakalar ve simülasyon uygulamalarıyla pratik bilgiler sağlamaktadır. Yönetici ve lider olarak çalışma veya girişimci olarak kendi işletmelerini kurma fırsatına sahiptirler. Bu programı tercih etmek isteyenleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.